Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz diz battaniyesinin yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. Ben bu şekilde iki renk kullandım. Dilerseniz tek renkte de tabii ki de yapabilirsiniz. Ama benim elimde bu şekilde tüylü bir ipim vardı. Bu şekilde değerlendirmek istedim. Gayet de güzel oldu battaniye için. Ölçülerinden hemen bahsetmek istiyorum. İstediğiniz ölçüde tabii ki de çalışabilirsiniz. Bakın şöyle ölçtüğümüzde en olarak elli iki santim. Şöyle boy olarak ölçtüğümde ise kaç santim uzunluğunda örmüşüm hemen söylüyorum. Boy olarak ölçtüğümde ise toplamda doksan santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. İstediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz dediğim gibi zincir çekerek başlıyoruz. Daha sonrasında hep ikili trabzanlar halinde battaniyemizi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. En son ben bu şekilde uç kısımlarına pomponlar hazırladım. Dilerseniz bu şekilde pomponlar yapıp battaniyenin uçlarını sabitleyebilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Bakın şöyle, e, kameraya girdiği kadarıyla gösteriyorum. Gayet güzel. Evet, ölçüleri bebek battaniyesi, e, olacak şekilde de hazırlamış oldum. Ama ben T V battaniyesi olarak, koltuk şalı olarak kullanacağım. Yapılışı kolay dediğim gibi hep ikili trabzanlar halinde ördüğümüz bir battaniye oldu. Ben toplam olarak tüylü ipimden üç yumak kadar ip kullandım. Ee, beyaz ipimden de toplamda bir yumak kadar ip kullandım. İp bilgilerini zaten videonun giriş esnasında bahsediyor olacağım. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde tüylü yapıda bir ip kullanacağım ve Ören Bayan'ın favori ipini kullanacağım. İpimin kalınlığı da yüz gram, iki yüz on metrelik bir ip. Bunu aralarda kullanmayı düşünüyorum. İlk olarak tüylü ipimle başlayacağım. Zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle ipimi parmağıma doluyorum. Burada zincir sayısı tamamen size kalmış. Ben size santim ölçüsü olarak vereceğim. Bakın bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Battaniyemin boyutunu istediğim uzunluğa gelene kadar zincirimi çekeceğim. Daha sonrasında örmeye başlayacağım. Bu şekilde bir zincirimi çekiyorum. Evet, zincirimi çektim. Toplam olarak elli beş santim uzunluğunda zincirimi çektim. Dediğim gibi diz battaniyesi olduğu için istediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Şimdi ben burada ikili trabzanlar halinde örmeye başlayacağım. üç tane daha ekstra zincir çekiyorum bakın. En son çektiğim zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Yandaki zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda bu şekilde üç tane ipim var. İlk olarak ikisini, daha sonra ikisini çıkarak ikili trabzan yaptım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doluyorum.
Zincirimin içerisine batıyorum, ipimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Tüylü bir ip olduğu için belki belli olmayabilir ama beyaz ipimle ördüğüm zaman e, tekrar göstereceğim nasıl yapıldığını. Tekrar tığımın üstü ipimi doluyorum. Zincirimin içerisine batıyorum, ipimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bütün zincirlerimi birer defa batarak ikili trabzan örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Her bir zincirime birer defa batarak ikili trabzanlarımı ördüm. Sıra sonuna geldiğimizde üç tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tığımın ipimi doladım. Bakın burada hep karıştırılıyor, e, bu tarz örgülerde. Şimdi üç tane zincirimizi çektikten sonra bakın zincir çektiğim noktanın altındaki ikili trabzanı atlıyorum. Yanındaki ikili trabzanın içinden bu şekilde çıkıyorum. Tığ işi lastik öreceğim bir sıra. Bakın bu şekilde ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıkarak ikili trabzan ördüm. Tekrar tığım üstü ipimi doladım. Bu sefer arkadan batıyorum. Bakın tığımı arkadan çıkıyorum, önden geri batırıyorum. Tığımın üstünde ilmeğim bu şekilde ikili trabzanlar halinde öreceğim. Bir tane önden alıyorum. Bakın bu şekilde ikili trabzan ördüm. Bir tane arkadan alıyorum. Daha sonrasında bir tane önden alıyorum. Bir tane düz, bir tane arkadan alarak ters örgü örüyoruz. Lastik örgüsü tığ işi. Eğer tüylü ip diye anlayamadıysanız YouTube kanalımda e, videosu var tığ işi lastik diye. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi bir tane de önden batıyorum. Bakın bu şekilde batıyorum. İlmeğim tığımın üstünde duruyor. İpimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak lastik örgümü örüyorum. Şimdi tekrardan arkadan batıyorum bu şekilde. İpimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Şimdi bu şekilde bir tane önden bir tane arkadan sıra sonuna kadar devam edip lastik örgümü öreceğim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Gösterdiğim şekilde bir tane önden lastik aldım. Bir tane arkadan örerek ikili trabzanlarımı tamamladım. En son sıra sonunda üç tane zincirimizi çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi tığım üstü ipimi doladım. Bu zincir çektiğimiz noktanın hemen dibine değil, yanındaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanına geçiyorum, bir tane ikili trabzan örüyorum. Yanına geçiyorum, bir tane ikili trabzan şeklinde burayı istediğim uzunluğa gelene kadar ikili trabzanlarımı öreceğim. Bir üst sıraya çıkmayı da göstermiş oldum. Hemen zincirin dibine batmıyoruz ki eğer batarsak burada arttırma yapmış oluruz. O yüzden hemen zincirin yanındaki ikili trabzanın tepesine batıyorum burada. İstediğim uzunluğa gelene kadar da bu şekilde örüp battaniyemi tamamlamış olacağım. Yine bitireceğim zaman da tığ işi lastik yaparak tepe bölümünde bitirerek battaniyemi tamamlayacağım. Burası tamamen size kalmış ölçüler. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz.
beş santim uzunluğunda zincir çektim diye siz de o şekilde çekmek zorunda değilsiniz tabii ki de. Daha fazla da çekip battaniyenizin boyutunda farklılıklar yapabilirsiniz. Ama ben diz battaniyesi şeklinde yapacağım için küçük başladım. Bakın hep ikili trabzanlar halinde örüyorum. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Ee, sıra sonunda yine üç tane zincirimizi çekip örgümüzü çevireceğiz. Dediğim gibi bu tüylü ipimle bir bölüm öreceğim. Daha sonrasında beyaz ipime geçeceğim. Evet, gösterdiğim şekilde belli bir boy ördüm. Burayı kaç santim uzunluğunda ördüm? Hemen fikir olması açısından söylemek istiyorum. Lastikle birlikte ölçtüğümüzde bakın şu şekilde bakıyorum hemen. Toplamda yirmi iki santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Zaten eninden bahsetmiştim. Şimdi renk geçişini şu şekilde yapacağım. Bakın ipimi kopardım. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Ee, değiştireceğim renk ipi de ucundan bağlıyorum. Şimdi üç tane zincirimi çekiyorum burada. Sıra sonunda. Örgümü çeviriyorum yine aynı şekilde. Tığ üstü ipimi doluyorum. Bakın zincir çektiğim noktanın hemen dibine değil yanındaki ikili trabzan içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Hemen yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde bu bölümü de istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim beyaz ipimle. Daha sonrasında yine tüylü ipime geçeceğim. Beyaz ipime geçeceğim. Dediğim gibi ipim yettiği kadarıyla örüp battaniyemi tamamlamış olacağım. Bu şekilde örüyorum. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın hep ikili trabzanlar halinde ördüğümüz bir battaniye oldu. Şöyle yakında göstermek istiyorum. Tığ ipimi doluyorum. Bakın yandaki zincirin içerisine battım. İpimi çektim. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan örüyorum. Şimdi bu şekilde ben istediğim uzunluğa gelene kadar battaniyemi örüp tamamlayacağım. Zaten dediğim gibi bir sonraki renk geçişimizde yine ipimi kesip bağlayarak devam etmiş olacağım. Tüylü ipime geçeceğim. Şimdi bu şekilde ben örüp battaniyemi tamamlıyorum. Evet, beyaz ipimle de toplamda on sıra örerek bu bölümü de tamamladım. Kaç santim uzunluğunda örmüşüm? Buranın da santim ölçüsünü vermek istiyorum. Benim gibi iki renkli yapacak olanlar için. Şöyle baktığımda toplamda on dört santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Ee, şimdi beyaz ipimi keseceğim. Tüylü ipime geçiş yapacağım. Yine aynı şekilde bakın sıra sonuna geldiğimde beyaz ipimi kestim. Daha sonrasında tüylü ipimi alıyorum. Bakın uç kısmından şöyle düğüm atıyorum ve örmeye devam edeceğim. Yine aynı şekilde örüyoruz. Farklı bir şey yok. Hep ikili trabzanlar halinde örüp tamamlayacağım. Şimdi sıra sonunda bakın en son çekmiş olduğum zincirin tepesine de bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum.
Şimdi tığım üstüne ipimi doladım. Yine zincir çektiğim noktanın hemen bakın dibine değil yanındaki noktaya batıyorum. İlerlerken de bu kısa kalan ipi de aradan yürütüyorum. Şimdi yine her gördüğüm ikili trabzanın tepesine bir defa batarak ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde. Bunu da istediğim uzunlukta öreceğim. Daha sonrasında yine beyaz tüylü ip şeklinde devam edeceğim. Umarım anlaşılmıştır. Zaten hep ikili trabzanlar bakın. Şimdi örüp tamamlayalım. Evet, battaniyemi gösterdiğim şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamladım. Şöyle göstereyim hemen tekrar etmek gerekirse. İpimle başladım. Daha sonrasında beyaz ipimi ördüm on sıra kadar. Daha sonrasında yine tüylü ipimi ördüm on sıra. Tekrar beyaz ipimi ördüm on sıra şeklinde. En sonda yine burayı da istediğim uzunluğa gelene kadar örüp tamamladım. Ve bu şekilde uç kısımlarına da pomponlar diktim. Pomponların yapılışı da zaten kanalımda mevcut. Pomponları da bu şekilde aparat kullanarak yapıyorum. Elinizde varsa çok pratik oluyor. Hemen hızlıca pomponlarımı yapıp tamamladım. Sadece bir tane göstermek istiyorum. Nasıl yapıldığını zaten kanalımda mevcut videosu var. Pomponumu nasıl sabitliyorum? Hemen bundan da kısaca bahsedeyim. Bakın şöyle iki dal ipim var. Sadece bir dalını alıyorum. Şu şekilde buraya aldık. Buradan bir tane düğüm atıyorum. Bakın uç kısmına bu şekilde sabitliyorum. İyice birkaç tur e, düğüm attıktan sonra sağlamlığından emin olduktan sonra iplerimle eşit olabilmesi adına şöyle aynı hizada kesip tamamlamış oldum ve bu şekilde sabitledim. Gayet güzel kullanışlı bir battaniye elde etmiş olduk. Bu şekilde hazırladım. Evet, battaniyemin yapılışı bu şekildeydi. Gayet güzel kullanışlı bir battaniye elde etmiş olduk. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.